Aynen, Şişmanlar kanalına hoş geldiniz.
Abi Şişmanlar kanalının ikinci bölümüne hoş geldiniz.
<laughs>
Bugün yine aynı gün <laughs> ama farklı bir videoda.
Deminden şimdiye geldim.
İlk günün kazananı Tugay'dı. İkinci günde neler yapacağız? Frikik yapacağız.
Evet. Yani muhtemelen kazananın ben olduğum oyunlar oynayacağız diye düşünüyorum. Eğer bir hani kesme biçme olmazsa görüntülerde.
<laughs> Aynen aynen.
Eğer ben kaybediyorsam ki bilin ki kesip biçmeler olmuştur bir videoda ve golde.
Evet. İçine doğmuş herhalde ilk videoya yapacaklarım hakkında.
3 tane değil mi?
Aynen.
Hadi.
Gel bir.
Aa!
Çalışıyor çalışıyor.
Aa!
<laughs> Çok kötü. Hızlı getir de şey yapalım hadi.
Sıçtık, yenildik ama bunda kesin.
Toplayalım.
Tamam hadi koş. Sen onu al, ben ikisini alıyorum.
Ah.
Gel.
Bekle hadi. Ah!
Evet evet evet, kaçtı. Bir tane daha kaçar. Garanti oynayacak bunu. Tamam güzel.
Ah!
Evet, hiç kazanacağımı düşünmediğim bir
Evet.
kaçırdı ama Umut Yasin Tarman'ın yeteneksizliği yine durumu eşitledi.
Bugün de challenge'ları yine sayıyla kaçırdık. Hayda.
<laughs> Aa!
Daha hemen. Aynen aynen basit.
Dur. Pardon.
Basitti.
Tamam, bu kolay olacak. Hop 1, 2 de 1 mi?
Bir abi.
O topu oradan almamız gerekir sanki.
Top kalenin oradan çıkmam. Hayır abi top duruyor.
Ha, böyle hile var yani de.
İşin challenge'ı bu. <laughs> Ha gel.
Hop. Hayda.
<laughs> Abi top
<laughs> İkisini de aldım içeri. Hayır, itiraz etmeye yönelik hareketler yapıyordu. İkisini de içeri aldım.
fileye değmedi abi.
Fark ettiyseniz.
<laughs> Top o top fileye değmedi abi. Kale yattı abi.
<laughs>
Kim var? Bacak arasından geçiren kaleciler var ya, yatıyor topu.
Ya ben bunu yüce kamuoyuna bırakıyorum.
Gerçekten
3'te 2.
abi bunu sayıp saymamak da kararsız bir oylama yapıyoruz.
Evet, 1'de 0. Evet, direkt.
Aa gol abi. Kale yıkılmasa gol.
Gol mü? Kale yıkılmasa mı? Yani hani
Kaleyi doğrulttuğunda
doğrulttuğumda hani şöyle falan yaparsam gol, evet. Hadi.
evet. Gönder abi üçüncü topumuzu.
Al.
Ya.
Oh!
<laughs>
<laughs> Evet, bir bile yeterli olacak demiştim. Bir bile yeterli oldu.
Abi evet.
Ama 3'te 2 yaptım.
Gördüğünüz üzere yasa dışı yollarla kaybettim.
<laughs> Salak.
<laughs> Kaybetmek kanımızda yok o yüzden.